GORATİPS T V ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte on dört Nisan Cuma maçlarını konuşacağız. Toplamda arkadaşlar yedi tane maçla karşınızdayım. E, bugüne bakıldığında bülten yoğun gibi gözüküyor. İşte ne bileyim Süper Lig'den karşılaşmalar var, İtalya'dan karşılaşmalar var, Almanya'dan aldığımız bir tane karşılaşma var. Bir de Almanya üçüncü Lig'den aldığımız karşılaşmalar falan var. Dediğim gibi toplamda yedi tane karşılaşmamız olacak. Bir tane de arkadaşlar burada e, Euroleague karşılaşması anlatacağım. Hatta onu da tiklemeyi unuttum. Şu an e, tam videoya girerken aklıma geldi. Hemen onu da unutmadan şurada tikleyeyim, ondan sonra devam edelim arkadaşlar. Heh, Zalgiris karşılaşmasını şu şekilde. Toplamda sekiz tane karşılaşma anlatacağım. İlk olarak da zaten Empoli karşılaşmasıyla başlayacağız. E, toplamda e, bakıldığında bir tane yüksek oran kombinim olacak. Yani kombin demeyeyim, böyle biraz daha yüksek oranlar e, çıkarttığım bir e, hani liste tarzı bir şey yaptım. Bunun toplamda mesela yüz elli oranı var. İsteyenler tabii ki de bunu on lira falan atıp deneyebilir. on liralar, on beş liralar ya da böyle mantıklı bulduğunuz e, tekli bahisler varsa onları da arkadaşlar alıp oynayabilirsiniz. Ayrıca de bir tane video sonunda da kombinimiz olacak. Bunu da dile getireyim arkadaşlar diyorum ve yavaştan başlayalım. Başlamadan önce şunları da tabii ki de dile getireyim, hatırlatmalarımı yapayım. Like ve yorumlar. Çünkü e, hatırlatmazsam unutulabiliyor biliyorum. E, hani bu dönemde biraz daha özen gösteriyorsunuz. Hani basmaya falan çalışıyorsunuz. Biz yine hatırlatalım. Her zaman söylüyorum. Burada çok fazla emek veriyoruz. Yani şu an bakıldığında hatta size de saati göstereyim. E, şu şekilde e, biri yirmi geçiyor yani. Hani asla saatimiz belli olmuyor. İşte Perşembe maçlarını falan izledik. E, ondan sonra ne bileyim işte analizleri çıkarttık, şey yaptık falan. E, tekrardan karşınızdayız ki yani bunu da gerçekten sadece hani video dış, e, maç dışında da sadece YouTube'a yüklemesi bilmem nesi falan bir saat, bir buçuk saat falan oluyor. Yani bunların emeğin karşılığı olarak da arkadaşlar like ve yorum atarsanız çok sevinirim diyorum ve başlayalım e, Empoli Cremonese karşılaşmasından. Şunu da dile getireyim arkadaşlar. E, biliyorsunuz hani golvar nokta com'da da farklı farklı bahislerle e, olabildiğince kazandırmaya çalışıyoruz. Ne yapıyoruz orada? İşte yazılı bir şekilde Empoli karşılaşmasının maç e, neden bu şekilde olurunu yazıyoruz. İşte forumlar olsun, ne bileyim haberler olsun, köşe yazarlar olsun. Güzel kullanışlı bir site. Gelip orada da bizi de değerlendirebilirsiniz diyorum ve dediğim gibi Empoli Cremonese karşılaşmasıyla başlayalım. E, burada arkadaşlar ben açıkçası ne gollerine girerim. Girersem belki iki üç golüne, hatta burada bir M S sıfır falan denemesi yapılabilir. Benim aklımda burada bir birlik bir skor var. Bunu da dile getireyim. Hani bir birlik skor kovalayan arkadaşlarımız için de yedi yetmişlik bir oran var. Ee, ya da hani iki üç gol bahisleri falan değerlendirebilir. Biraz daha riskliden, bunu da dile getireyim. Ama e, burada benim ana tercihim arkadaşlar kornerden yana olacaktır. E, ilk böyle Cuma'nın İtalya karşılaşmalarından bir tanesi. Genel olarak da böyle e, Cuma'da oynanan hani böyle ikili karşılaşmalar falan veriliyorsa ilk karşılaşma genel olarak böyle kornerli geçebiliyor. Geçen hafta işte mesela Inter karşılaşmasında sekiz buçuk üst kornerini falan ana kombinimize koymuştuk. Bugün de keza yine aynı şekilde e, Empoli karşılaşmasını ben e, ilk oynanan karşılaşma olduğu için ve hani maçın ara bakıldığında zaten Empoli kornerlerini falan çok genel olarak değerlendiriyoruz. Burada sekiz buçuk üstün ben gelebileceğini düşünüyorum. Salzburg e, Dresden karşılaşmasında burada arkadaşlar iki takımdan da goller bekliyorum. E, yani maçın böyle ilk yarıda tek golü bize açıkçası getirir diye düşünüyorum burada e, K G varı. bir kırk ikilikte bir oranı var. E, iki takımdan da dediğim gibi goller bekliyorum. İki takımın da çok puan ihtiyacı var. Kim atarsa atsın. E, ikinciyi kovalayacaktır. E, diğer takım, gol yiyen takım işte burada beraberliği kovalayacaktır. Puanlar kovalayacaktır. Güzel bir maç bizi bekliyor gibi gözüküyor. Bakalım e, K G varı mantıklı gibi geldi bana. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu bahisi diyorum ve devam edelim. Antalyaspor Alanyaspor karşılaşmasında. Şimdi e, yani bu karşılaşma gerçekten zorlu bir karşılaşma olacaktır. Başta bunu dile getireyim çünkü bu iki takım da birbirleri arasında oynanan maçları çok fazla önemsiyor. Hani iki takım da ligde kötü de gitse, iyi de gitse e, bir Akdeniz derbisi olduğu için ki iki takım da biliyorsunuz aynı şehrin takımları, genel olarak böyle e, bir rekabet söz konusu, tatlı bir rekabet söz konusu, bunu dile getireyim. Alanyasporlu arkadaşlarım da var, işte Antalyasporlu arkadaşlarım da var. Yani bu tarz maçlarda birbirlerini sevmezler açıkçası, şunu e, hani söyleyeyim. Özellikle ben burada e, iki takımdan da gol bekliyorum. Başta ideal tercihimi söyleyeyim arkadaşlar. K G vardan yana olacak ama sanki ben de İbre birazcık daha böyle Antalyaspor tarafına kayıyor gibi gözüküyor. Ben burada iki birlik bir e, Antalyaspor galibiyeti bekliyorum. Bunu dile getireyim. Hatta e, skor tahminimin oranını da söyleyeyim arkadaşlar size. iki birlik bir e, bir dakika hemen şuradan bakayım, yanlış yere bakmayalım. iki birlik arkadaşlar Antalyaspor galibiyetinin oranı yedi kırk yedilik bir oran var. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ya da böyle K G var M S bir şeklinde o farklı o yüksek oran denemeleri de yapılır. Bunun üç oranı var. Dediğim gibi idealini zaten söyledim. K G var bekliyorum bu karşılaşmada. K G vardan yana, K G var dışında da İbre'nin ben Antalyaspor tarafına biraz daha dönük olduğunu düşünüyorum ve kazanabileceğini düşünüyorum. Yüksek oran denemesi olarak da dediğim gibi bu tarz denemeler yapılabilir ya da skor tahmini şeklinde e, alabilirsiniz. Ayrıca şunu da dile getireyim, e, video başında hatırlatmayı unuttum. Bugün Galatasaray Kayserispor maçının maç sonucu skorunu e, soruyoruz. Bilen iki arkadaşımıza gruplara dahil edeceğiz. E, bugün arkadaşlar haftalık olarak alıyoruz bu arkadaşları. Yani genel olarak böyle videonun altında abi ben bilirim ne zaman alacağım falan diye şeklinde soruluyor. Bizi genel Telegram grubumuzdan zaten yorum kısmına da sabitleyeceğim.
Açıklama kısmında da var. Oradan gelip e, katılabilirsiniz. Orada açıklıyoruz. Oradan bize hani ulaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Haftalık olarak açıklıyoruz. Günlük olarak açıklamıyoruz. Büyük ihtimal yarın da açıklanacak bu e, skor tahminini bilen arkadaşlarımız diyorum ve devam edelim. E, Galatasaray Kayserispor karşılaşmasında. Burada arkadaşlar ben açıkçası e, hani iddaa öyle bir oranlar açmış ki bize. Diyor ki abi sen bu karşılaşmayı oynayabileceğin tek bahis iki buçuk üst bir. Bunun dışında elini kolunu bağlarım ben senin diye sanki bu şekilde oranlar açılmış ki. Yani böyle sadece tek bir tane bahise yönlendirmelik açılan bahislerde de ben almam abi. Çok da sevmem bu tarz bahisleri. Ee, bakıldığında ne değerlendirebilir diye soracak olursanız, yani ben iki takımdan da kornerler bekliyorum bu karşılaşmada. Özellikle Kayseri yine biz ilk e, son karşılaşmasında yine kornerlerini falan değerlendirmiştik. Bu Ümraniyespor karşılaşmasında falan dokuz buçuk üstlerini falan almıştık. E, şimdi burada sekiz buçuk üst falan tabii ki de açılmayacaktır. dokuz buçuk üst açılırsa e, ben burada e, dediğim gibi iki takımdan da kornerler bekliyorum ve dokuz buçuk üstüne arkadaşlar gelebileceğini düşünüyorum. E, ayrıyetten de hani gol bahisi de kovalayan arkadaşlarımız için de ne bileyim K G var, iki buçuk üst gibi bahisler de alınabilir. Ben Kayserispor'un burada en azından bir tane gol çıkartabileceğini düşünüyorum. Excelsior Go Ahead karşılaşmasında burada arkadaşlar biraz daha yüksek orana gideceğim. Başta idealimi yine ben söyleyeyim. K G vardan yana olacak arkadaşlar burada idealim benim. İki takımdan da kesinlikle gol bekliyorum. Güzel de oranı var K G'nin. bir elli beşlik bir oranı var. Ama ben bu K G'yi ilk yarıdan bekliyorum. Bunu dile getireyim arkadaşlar. Yüksek oran kovalayanlar e, bu şekilde kovalayabilir. E, hatta ilk yarı skorumda arkadaşlar benim bir birlik bir skor bekliyorum. Bunu da dile getireyim. E, yüksek oran kombin dedim ya az önce. Mesela bunu da farklı bir şekilde değerlendirdim. Yüksek oran kombini var. yüz elli oranlık dediğim gibi. Yani tekli beğendikleriniz varsa alabilirsiniz. Bunun dışında e, hani maçları mantıklı bulduysanız bunları sistemde değerlendirebilirsiniz. Ya da bir beş on liralar atıp böyle e, denemeler yapabilirsiniz şeklinde. Zaten video sonunda da bunu göstereceğim. Dediğim gibi ben K G var bekliyorum idealinden ama bu K G'nin ilk yarıdan daha gelebileceğini düşünüyorum. İlk yarı benim burada maç sonucu e, ilk yarı skorumda bir bir olacak. E, bunun da güzel bir oranı vardı. Hatta videoya girmeden bakmıştım. Tekrardan hatırlatayım. E, yedi kırklık bir oranı var arkadaşlar. İlk yarı bir bir skorunun bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu bahisi da diyorum ve devam edelim. Schalke e, Hertha Berlin karşılaşmasında. Burada benim idealim, yani hep böyle biraz daha farklı bahisler sunuyorum, kusura bakmayın ama e, şimdi sadece tek yönlü bahisler buradan maalesef anlatamıyoruz. E, yani maalesef demeyeyim çünkü atıyorum mesela bir arkadaşımız geliyor işte yüksek oranlardan e, değerlendirmeye çalışıyor. Bir arkadaşımız geliyor ideallerini almaya çalışıyor. Bir arkadaşımız geliyor işte mesela ben Schalke gol e, iki takımdan da gol bekliyorum diye gidiyor sadece Schalke'nin golünü alıyor çıkıyor e, yurt dışından falan. Bu tarz arkadaşlarımız var ya da direkt e, maç sonucu bir buçuk üst alıp çıkıyorlar.
E, olabildiğince dediğim gibi hani ben kendi yorumumu söylüyorum. Biraz daha yüksek oranını söylüyorum. Skor tahmini söylüyorum. İdealinden böyle yüksek oranına doğru gitmeye çalışıyoruz. E, bunlar hani öğrenci arkadaşlarım sen oluyor. Olabildiğince onların da değerlendirmesini istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar e, yapıyoruz. Şimdi burada Schalke e, Hertha Berlin karşılaşmasında iki takım da kesinlikle yani beraberliğe ne bileyim zor e, yani iki takım da beraberlik çıkabilir buradan. Bunu başta dile getireyim ama e, sanki sekiz buçuk üst korner çok ideal gibi gözüküyor bu karşılaşma için. Çünkü e, bakıldığında iki takım da zaten ligin dibinde şu an ve birbirlerini yenebileceklerini düşündükleri e, takımlar. Schalke'de, Hertha Berlin'de aynı şekilde iki takım da tempolu bir oyun sergileyecektir ve bu karşılaşmada kornerler çıkacaktır diye düşünüyorum. İdeal tercihim sekiz buçuk üst kornerden yana. Bunun dışında ben iki takım da yarışamayacağını düşünüyorum. Yani belki maçın sonuna doğru Schalke bir gol atar kazanır ama e, bunun dışında da hani böyle çok ekstra gollü bir karşılaşmada beklemiyorum. Maç sonucu sıfır. Burada yine bir değerlendirebilir bir karşılaşmaymış gibi gözüküyor. E, bunun dışında da ekstra böyle e, ne bileyim farklı da pek bir bahise girilmez gibi gözüküyor arkadaşlar. Bunu da dile getireyim diyorum ve e, devam edelim Spezia Lazio karşılaşmasında. Yani geçen e, WhatsApp grubunda şöyle bir olay oldu. İşte e, bir korner listesi falan verdim. Orada Spezia'yı eklememiştim. Cuma günü ya da e, cumartesi günü ya da pazar günüydü. Gora Reis işte neden Spezia kornerini eklemedin, senden alışkın olmadığımız şeyler, her hafta Spezia kornerini değerlendiriyoruz, alıştık bilmem ne falan diye. O gün de atlamışım gerçekten de e, almadık. Yani maç başladıktan sonra ulan ben Spezia kon, e, kornerini niye koymadım e, şeye kombine ya da e, listeye falan diye bir ah yaptım. Yani Spezia'yı biliyorsunuz, yani biz Gora Tips olarak sürekli zaten size de anlatıyoruz. E, WhatsApp'ta da sürekli değerlendirdiğimiz takımların başına geliyor. Ben burada kornerlerin yine çıkabileceğini düşünüyorum. Burada sekiz buçuk üst korner arkadaşlar ideal gibi gözüküyor. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu bahis ediyorum ve e, Toulouse-Lyon karşılaşmasına geçiyorum. Burada ben açıkçası hani Cuma'nın bence tersliği bu karşılaşmada olabilir. Korner sekize kalabilir. Ne bileyim böyle K G var versen Toulouse sanki gol atamayabilir ve hani iki buçuk üst versen de sanki maç iki golde kalabilir gibi. Ee, olabildiğince ben böyle Cuma bülteninde açıkçası çok da kanser olmadan direkt Lyon'un iki golüne gireceğim arkadaşlar. bir yetmiş ikide güzel bir oran açılmış. Ee, bu şekilde değerlendirebilir gibi gözüküyor. Dediğim gibi e, yani golleri açıkçası ben Lyon tarafından bekliyorum. Evet K G var, biraz daha hani ideal bir bahis olabilir ama almayacağım ben burada. Cuma'nın dediğim gibi tersliği bu maça tepebilir. E, kornere girsen sekizde yedide bırakabilir bu maçın korneri. Ki hani Lyon'un deplasman karnesinin kornerleri de gerçekten çok kötü. E, bakıldığında burada dediğim gibi ben Lyon'dan iki gol bekliyorum. bir yetmiş ikide bir oranı var. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu bahisi diyorum ve son olarak da bir Euroleague karşılaşmam vardı. E, burada Zalgiris'in arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle yenmesi gerekiyor. E, yani Baskonya'da En son part, e, Olympiakos'a yenildi. Eğer burada e, Zalgiris yenerse Olim, e, Baskonya'nın üstüne çıkacaktır arkadaşlar ve playoff'lara katılma şansını elde edeceklerdir. Bu yüzden ben Zalgiris'in hani maç e, sezon genelinde çok kötü oynayan Bayern Münih'e karşı kazanabileceğini düşünüyorum. Direkt maç sonucu ikinde arkadaşlar oranına bakıldığında e, şöyle iki buçuk handikapı açılmış, bu şekilde değerlendirebilirsiniz. E, bir otuz sekizlikte bir oranı var, bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu bahisi diyorum ve <clears throat> yavaştan da günü bitiriyorum. Like ve yorumlarda atıldıysa şöyle kuponları gösterelim. Kuponlar neredeydi? Heh, burada. E, şimdi dediğim gibi yüksek oran kombin mi olacak? Excelsior e, maçını ilk yarı bir bir demiştim. Ben bir buçuk üst sıfır şeklinde aldım ilk yarıyı. Toplamda altı yirmi ikilik bir oranı var. E, Galatasaray Kayserispor karşılaşmasını K G var iki buçuk üst şeklinde aldım. Empoli'den zaten dediğim gibi kornerler bekliyorum. dokuz on bir korner aralığı aldım. Lyon'dan iki gol bekliyorum ve Schalke maçından da bir e, maç sonucu sıfır bekliyorum. Bu şekilde bir yüksek oran denemeleri çıkarttım en azından. Yani hepsini almasanız da bir sistemde deneyebilirsiniz. Bir on lira atabilirsiniz. Tekli olduğunu mesela atıyorum mesela altmış altı yirmi ikilik bir oranı var. E, Excelsior karşılaşmasını tek de alıp değerlendirebilirsiniz diyorum ve e, günün ana kombinde, ana kombin demeyeyim, video kombininde göstereyim. E, günün kuponu arkadaşlar Excelsior Go Ahead karşılaşmasının K G'si, Antalya Alanyaspor maçında K G'si şeklinde de bir e, video kombini yapalım dedim. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Bunun dışındaki bahislerimize WhatsApp grubunda olsun, Telegram gruplarında olsun olabildiğince e, vermeye çalışıyoruz. E, gelip orada da bizi değerlendirebilirsiniz. Ayrıca like ve yorumlarınızı unutmayın. Skor tahmininde yine e, katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.